Değerli arkadaşlarım, ekonomide ne kadar halkın zor durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün asgari ücret açıklandı. 11.402 lira net. 11.432 lira, 402 lira oldu. Bu rakam makul bir rakam mı? Beni şaşırtan Türk İş Başkanı buna hiç itiraz etmemesi. Makuldür diyor bu rakam. Öyle anlıyorum ben. Oysa aynı Türk İş'in yaptığı bir açıklama var. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti 13.439 lira. Asgari ücretli 11.402 lira alacak, evli iki çocuklu diyelim. 11.402 lirayla ve kiralardaki bu artışlar da varken bununla geçinmeye çalışacak. Ama bir işçinin, bir kişinin çalışma yaşam maliyeti 13.439 lira olacak. Ve siz buna itiraz etmeyeceksiniz. İşçinin hakkını ve hukukunu savunmak yine bize düştü. Hiç kim, bakın bütün bu anlattıklarım hangi tabloda olduğumuzu gösteriyor. Nerede olduğumuzu gösteriyor. Ama hiçbirimizin, hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin umutsuzluğa kapılma hakkı da yoktur, yetkisi de yoktur. Hiçbirimiz umutsuzluğa kapılmayacağız. En zor koşullarda Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak bizim görevimizdir. Tarihin bize yüklediği bir görevdir bu. Açık ve net söylüyorum. Değil altılı masa, Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse 16'lı masa kuracağım. Yeter ki Türkiye'yi aydınlığa çıkaralım. Ve bu Duyun-u Umumiye kabinesini mutlaka ama mutlaka göndereceğiz. Bunun onuru 25 milyon kişiye ait olacak. 25 milyon. Hepinize saygılar sunuyorum.